Şimdi arkadaşlar, önce eyleminiz için sizlere teşekkür ediyorum. Maalesef Kıbrıs'ta ağlamayana meme verilmiyor. Böyle bir alışkanlığımız var.
Yol içinde olmaması gerekiyor.
Ee, dolayısıyla uzun zamandan beri Güvercinlik-Çayönü yolu gündemimizde. Ama bilin ki bizim elimizde olmayan bir takım sorunlar çıktı. Onu da biliyorsunuz, bu köprüler meselesi. Eski Eserler ve Anıtlar Yüksek Kurulu anlamsız bir şekilde bu dört tane köprüyü eski eser statüsüne almış ve biz bu projeyi bir türlü başlatamadık.
Hangi köprülerden bahsediyorsun bakanım?
Bu şeyin üzerindeki dört tane köprü varmış.
Burada yoktur onlar. O diğer e, yolda.
Neyse.
O kullanılmayan yolda.
Çünkü hepsi yapılacak.
Aynı proje kapsamında.
Yani hepsi yapılacak. Birini yapıp öbürünü yapamam.
Bizim istediğimiz köprüsüz olan yoldur, kullandığımız yoldur.
Müsaade et ya. Tamam.
Onu değil.
Şimdi
Çocuklarımız bunu kullanır.
neticede arkadaşlar, müsaade et ya.
Ben gidemedikten sonra ne buraya geldim?
Neticede daha önceki e, program dahilinde Karpaz yolu, Manastır yolu yapılacaktı ilgili firma, yüklenici firma. Bugün onlarla konuştum. Dedim ki Karpaz yolunu erteleyin. Güvercinlik Çayönü'nün öne alın. Ayın on beşine kadar makineleri buraya getirecekler. Ay sonuna doğru da yol yapım çalışması başlayacak.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Ocağın on beşinden bahsederek.
Bir dakika. Evet.
Evet. Evet. Hadi bakalım.
Ama önümüze bir engel çıkarsa, birileri gelip de hayır buradan yapamazsın, şuna dokunamazsın falan derse desteğinizi istiyorum.
Nedir? Nedir yani?
Bakın.
Nedir?
Biz bugünden daha güçlü.
Çiğnerik genleri, çiğnerik.
Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Bir dakika sessiz olun.
Arka...
Har har ederek uğraşta hepsiniz bakan.
Bir saniye, bir saniye.
Aynen öyle. Bu tepkinizi o zaman da bekliyorum. Destek verin, bu yolu birlikte yapalım.
Şimdi bunu
Çoktan yapılması gerekiyordu ama o engellemeler, çünkü bu proje bütündür. Yani ilgili firma makinelerini buraya getirip de buradan şuraya yapıp öbür tarafları bırakamaz. Proje bütün, e, o projeyi bütünüyle gerçekleştirmek zorunda. Oralarda birileri çıkar da engel çıkartırsa, yok ara emridir, yok şudur, yok budur. Siz vatandaş olarak
yani kimler neyi bakalım?
göreceksiniz ileride çıkacak.
Yani ne, ne kim soru vatandaş mı sorun çıkaracak?
Bu köprüler için Sayın Bakanım.
Köprüden bahsetmiyor.
Bir dakika. Dolayısıyla arkadaşlar, hayır devlet değil ya, birileri ara emri çıkartır, şurada
Hayır, sorunlar kim çıkarabilir yani, devlet mi bunu?
Sayın Bakanım, mevcut yola ne ara bir alacak?
geçemesinler, burada. Değil kardeşim.
Biz bunu istiyoruz. Biz istemeyiz onu.
Sadece bundan bahsetmiyorum ya.
Ama biz onu istemeyiz. O ovayın ortasındaki yolu istemeyiz.
Ne? Yani olur mu öyle şey? Yani gelecek sadece burayı.
Kimse biz sizin desteğinizdeyiz.
Tamam.
Biz sizin arkanızdayız o zaman. Anlaştık. on beşinde aletler gelecek, herhangi birisi karşılık verirse
Aynen öyle. Ben bana burada belediye başkanı da burada. Dolayısıyla
on beşinde
on beşinde gelmezse
en geç
gelecek.
gene buraya
dinleyin.
Buradan yok.
toplanalım.
En geç ay sonunda en geç ay sonunda başlayacak.
Öyle. Yılmayan.
Daha önce de başlayabilir.
Ay sonu istemiyoruz Sayın Bakanım. Kesin bir